Adam adadan zincirlerinden kurtulmuş. Söylüyor, Amerikan modeli federasyon ve başkanlık sistemi diyor. Türkiye'yi yirmi beşe bölelim diyor. Açıkça söylüyor. Ve bütün katiller bırakılacak diyor, asker polis katilleri. Bekle sen. Bekle sen. Bir de oturup devlet yetkililerine kabadayılık yapıyor ya. Yani bu kadar dil uzaması normal değil. Tayyip Hoca'nın başını bir şekilde belaya sokmaya karar vermişler. Tayyip Hocam hiçbir şekilde bunu kabul etmez. Ne başkanlık sistemi, parlamenter sistemi. Bak gayet sakin ortalık. Hiçbir şey de olmaz. Kendini bize bıraksın. Partinin oya ihtiyacı yok. Biz ona yüzde elli bir oy sağlarız. Yüzde elli iki de sağlarız. B D P'nin oylarına hiçbir şekilde göz dikmesinler. Böyle bir oyun varsa bunu hemen engellesin. Olsa bile hemen erken seçime gidilsin. Böyle bir oyun oynanırsa. Asla kabul etmesin. Bu alenen bir oyun. Ve Tayyip Hoca'nın hemen başını belaya götürmeye yönelik bir oyun. Ve Türkiye'yi yıkmaya yönelik bir oyun. Ondan sonra ne Türkiye kalır, ne Orta Doğu kalır. Her yer birbirine karışır. Ya tıkır tıkır gayet güzel sistem işlerken buna ne gerek var kardeşim? Bir de millet yani saf değil ki, bayağı aklı başında insanlar. Bu çocuk olsa anlar buradaki oyunu. Abdullah Öcalan Amerikan modeli diyor, federasyon sistemi diyor. Açıkça söylüyor. Bu olacak Türkiye'de diyor. Af çıkacak diyor. Bütün katiller, polis, asker katiller bırakılacak diyor. Türkiye yirmi beşe ayrılacak diyor. Ben de e, Güneydoğu'daki federasyonun başına geçeceğim Cumhurbaşkanı olarak diyor. Olay çok açık diyor. AK Parti'nin de oya ihtiyacı var bunun için diyor. Ben diyor B D P'nin oylarını ona, onları sağlayacağım diyor. Bu Abdullah Öcalan'ın talimatıdır. Abdullah Öcalan talimatıyla AK Parti'ye bu oylar veriliyor. AK Parti'nin başını belaya sokmak için ve Tayyip Hoca'nın başını belaya sokmak için. Ya kardeşim asker polis katili bırakıldığında hükümet kalır mı ya? Millet yani birçok insan cinnet geçirir ya. Türkiye birbirine girer böyle bir şeyde. Bütün şehitler mezardan kalkar ya. Yer gök birbirine girer bunda. Olacak iş mi şu? Zaten onu kabul ediyor. Zaten Türkiye'nin haysiyeti, şerefi, namusu beş paralık oldu demektir ondan sonra. Yaşamanın anlamı yok ondan sonra zaten. Olmayacak iş.
Siz bu H D P'nin seçim oyununu iki yıl önceden söyleyen e, Amerikan Düşünce Kuruluşu'nu da ortaya çıkardınız.
Ya kardeşim ta üç yıl önce bunu ayarladılar.
Sizden gizli kalmadı.
O da geçen sene açıklıyor. Bunu açıklayan o kadar çok düşünce kuruluşu var ki, Amerikan düşünce kuruluşu. Bu çok eski bir olay. O bir tanesi söylediğimiz. Abdullah Öcalan bunu ta geçen sene söyledi adam. Net konuşuyor. Amerikan modeli olacak diyor. Bu şekilde olacak diyor.
Abdullah Öcalan yüz binlerce asker polisin katli için azmettirici bir insan. E sen bunu bırakmaya kalkarsan Türkiye'de bir şey kalmaz ki. Kardeşim sırf hükümeti yıkmak derdinde Türkiye'de yıkmayı göze almış bunlar. Ağızdan çıkanı kulağı işitmiyor. Şu an gayet sakin, güzel bir sistem var. Başbakan mükemmel. Çok efendi bir insan, herkes seviyor. Her şey tıkır tıkır gidiyor. Yani iş çıkartmaya ne gerek var kardeşim? Yeniden ortalığı kaynatmaya yani.